Tarık, duyuyor musun beni?
Alo. Söyle.
Sende bir şey var mı?
Yok ama Hamza'yı vurdular.
Kıza ne yapayım?
Zeliş.
Abi yaşıyor. Yaşıyor.
Hemen hemen ambulans istiyorum.
Baygın mı?
Bilinen yere acil ambulans.
Zeliş.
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 Bilinen yere acil ambulans.
Zeliş.
Zeliş, duyuyor musun bizi?
Zeliş. Duyuyor musun kızım? Şşş. Zeliş.
Ne oluyor ya? Baba.
İyi misin?
Hı hı.
Korkutmak için yaptılar abi. Zarar vermemişler.
Tamam, toparlanalım. Önce sağlık kontrolü, sonra merkeze geçeceğiz. Evi de inceliyoruz hadi.
Ne oluyor? Nereye gidiyoruz? Ha?
Tamam. Öldürüyorlardı seni. Biz buraya neyle karşılaşacağımızı bilemeden geldik. Hadi toparlan.
Önce hastaneye, sonra da merkeze. Siz çıkın, haberleşiriz.
Sen bizimle gelmeyecek misin?
Hayır, merkezde görüşeceğiz artık. Gözaltı yazısını halledip geleceğim ben.
Gözaltı mı?
Çıkın hadi Bahar, çıkın hadi.
Gel.
İlaca başlatmış sevgilin seni. Hasta mısın, hayırdır? Çok mu gerildin? Sakinleştiriciler falan. Ne oluyor anlat bakalım.
Ne ilacı? Ben almadım bir şey. Anlattım Selin ablalara.
Bir de bana anlatacaksın. Nerede bu Tarık? Ne işler peşinde? Kim var yanında? Kimle çalışıyor?
Anlatacak bir şey yok. Bilmiyorum. Ne iş yapar? Ne yapar Tarık bilmiyorum.
Ama yanından da ayrılmıyorsun. Adamlar senin kafana silah dayıyorlar. Bize izletip kaçıp gidiyorlar. Benim aklım çıkmış. Acaba evde senin cesedini mi bulacağız diye bana hala dikleniyorsun. Şimdi açsam kapıyı, şimdi koşup yine o herifin arkasından gideceksin değil mi? He? Cevap ver.
Kime koşayım? Sana mı? Ha? Boynuna mı sarılayım? Ne istiyorsun ya Hı? Anlatsana baba, ne istiyorsun benden?
Pişkin pişkin geçmiş karşıma bir de soruyorsun.
Benim Tarık'ın işleriyle alakam yok.
Ama herifle var.
Var. Bin kere sordunuz, bin kere söyledim. Var. Suç mu bu? Hı? Abi suç mu bu? Var mı cezası?
Yardım ve yataklıktan seni savcıya sevk etmeme bakar.
Et o zaman. Et. Gideyim ona anlatayım derdimi. Burada beni kimse dinlemiyor çünkü. Herkes nasihat ediyor. Kimse dinlemiyor.
Devam edin sorgusuna. Bitirince de haber verin.
Ne diyeyim ki Zeliş? İnşallah bir gün uyanırsın.
Ne yapıyorsun burada?
Çalışırken içim geçmiş.
Ne çalışması ya? Artık burada çalışmıyorsun ki.
Şefim ben de sizinle konuşmak istiyordum. Geçen gün bir yanlış anlaşılma oldu. Benim işi bırakmak gibi bir niyetim yok.
Ama bizim seni bırakmaya niyetimiz var. Bir hafta mazeret göstermeden işe gelmedin. Şimdi yanlış anlaşılma oldu deyip sıyrılamazsın. Bana telefonda söylediğin lafları da unutmadım.
Şefim ben çok özür dilerim sizden.
Hiç gerek yok bunlara. Muhasebeye in, hesabını kessinler.
Yardım lazım mı?
Tarık. Tarık.
Tamam, geçti. Buradayım bak.
İyi ki buradasın. İyi ki varsın Tarık.
Seni yalnız bırakacağım mı sandın ha?
Öyle ihtiyacım vardı ki sana. Kimse yüzüme bakmıyor. Ne arkadaşlarım ne ailem, hiç kimse.
Boş ver onları sen. Bizim kimseye ihtiyacımız yok. Hadi gel. Böyle mi karşılayacaksın sevgilini?
Ya ben seni çok özlüyorum. Hı? Nerede kaldın? Bütün gün seni bekledim.
İşlerim vardı yavrum. Biliyorsun, kusura bakma.
Olsun, ne yapalım? İşkolik bir sevgilim var. Alışmam lazım. Arkadaşın nereye gitti? İstiyorsa o da bizimle yemek yesin. Bir şeyler hazırlamıştım.
Bırak onu, boş ver. Birazdan gider zaten. Hem bu gece bizim, ikimizin. Baş başa olalım daha iyi değil mi? Ha?
Sen de özledin mi beni?
Hem de nasıl bir bilsem var ya.
<laughs>
Canım.